Hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Hasan Mustan. Herkes maç için hazır durumda. Ve yanımda sevgili Numan var. Evet Numan, neler söyleyeceksin?
Evet, gerçekten çok güzel bir statta futbol şöleni başlayacak birazdan. Futbol adına tüm güzellikleri görmek istiyoruz tabii. İki takıma da başarılar.
Evet, bu özel bir maç. Görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor. İşte hakem karşılaşmanın ilk düdüğünü çalıyor. Olağanüstü görüntüler var statta. İyi bir maç olmasını temenni ederek iki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Top Ferhat'ta. Ersen Martin. Ama ara pası geçmiyor. Biraz zayıf bir pastı ve defans kesti. Ayhan Akman. Kaleyi düşündü. Ve gol! İşte attı golü. Kaleci şaşkın. Ve artık durum 1-0. Taşıyor topu. Pas doğru yere. Topu kimseye kaptırmadı. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Gol oldu. Gol oldu. Gol, gol, gol. Harika bir gol. Gerçekten çok çekişmeli bir karşılaşma oluyor ve bu gol maça denge getirdi.
Arda. Şık bir bilek hareketi. Destek bekliyor arkadaşlarından. Kaleye bakıyor. Harika kurtarış kaleciden. Şimdi Song. Defans pası kesiyor. Bir şut. İşte gol! İkinci gol oldu bu. İkinci gol. Mükemmel. Muhteşem bir goldü gerçekten ve üstünlüğü sağlıyorlar. Evet, skor 2-1 oldu. Hüseyin Cimşir. Çağdaş Altan. Fredrik Risp. Taşıyor topu. Top hala kendisinde. Ersen Martin. Hasan Şaş. 2 dakikalık duraklama oynanacak. Kaleye bakıyor. İyi vurur.
Şimdi antrenmanlarda bile şut çalışırken ilk kural isabettir. Önce kaleyi tutturmak gerek. Yoksa daha çok deneme yaparsın böyle.
Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarının sonucu 2-1'di. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak?
Maçın ikinci devresi hakemin düdüğüyle başladı.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayın.
Milan Stepanov. Ömer Rıza. Savunma atağa dur diyor sevgili seyirciler. Boş adam arıyor kendisine. Kaleye uzak mesafe. Top kontrolü mükemmel. İkinci yarıda 15 dakika geçti. Sabri. Ayhan Akman. Eyvah eyvah, mükemmel bir şuttu ve bu gol olmalıydı ama kıl payı kaçıyor gol. Evet Numan, neler söyleyeceksin pozisyon için?
Pozisyonunu ayarlayabilse daha iyi vurabilirdi ama olmadı. Sağlık olsun.
Sağ kanattan atak yapıyorlar. Orta şansı, gol mü geliyor? Şimdi Lincoln. Gol pozisyonu. Son anda çeldi kaleci. Panter gibi atlıyor topa ve korner kullanılacak. İçerisi kalabalık. Şut. Solda defansta boşluk var. Voley çaktı. Takım baskı altında. Pas olarak kullandı. Gol arıyor. Şutu üstten dışarıda. Çok güzel vurdu ama top ağlara gitmiyor.
Bak şimdi. Bir futbolcuda olması gereken en önemli yeteneklerden biri ne biliyor musun? Aklı ile ayağı arasındaki bağlantıyı iyi yapması lazım. Mesela bu vuruş tam bir fiyasko.
Gerçekten tam bir fiyasko, sana katılmamak elde değil. Sağ kanattan sürüyor topu. Milimetrik bir pas. Çok güzel pas. Çaktı kafayı. Ve gol oldu. Fileler ağladı ve çok güzel bir gol. Karşılaşmaya denge geliyor bu golle.
Arkadaşlarına bakıyor. Şimdi şut pozisyonu arıyor. Az kalmıştı. Güzel vurdu ama top dışarıda.
Defansı iyi atlattı ama sonuç yok. Hakemin kararı doğru. Çizginin gerisinde kaldı. Evet offside.
Evet, offside. 3 dakikalık oynanmamış zaman belirliyor hakem. Ayhan Akman. Kaleciyle göz göze. Pas kaybı yaptılar ve defans aldı topu. Orta bekleyen oyuncular var. İyi orta gol pozisyonu yaratır. Defans hemen kapattı kendini. 90 dakika bitiyor. Kazanan yok ve az sonra uzatmalarla karşınızda olacağız sevgili seyirciler. Uzatma bölümünün ilk yarısı başlıyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Ersen Martin. Çok güzel kesti pası. Mükemmel kombinasyon. Şut. Bu sefer gol mü? Mükemmel bir gol. Mükemmel. Muhteşem bir atmosfer var şu an statta. Uzatmanın ilk yarısı bitmek üzereyken gol geldi. Evet, beraberliği bozan bir gol izledik az önce ve skor 3-2 şu anda. Taşıyor topu. Ersen Martin. İyi orta beraberlik golü getirir. Oradan vurur mu? Sağdan içeri girmeye hazırlanıyorlar. Ve düdük uzatmaların ilk yarısını bitiriyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Yardım bekliyor.
Vallahi tam ayağa attı pas. Süper.
Şut! Ve gol! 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 Çok düzgün vurdu topa ve topu ağlara bırakıyor. Çok güzel bir gol. Ve işte golden sonra böyle seviniyor futbol severler. Muhteşem bir atmosfer var şu an statta. Uzatmanın ikinci yarısı henüz başlamıştı ki gol geldi. Evet, tabela 4-2'yi gösteriyor. 6 güzel gol var maçta ve 3-2'den 4-2'ye taşıyorlar skoru. Gole gidiyor. Yardım bekliyor. Fredrik Risk. Ve son düdükle maç bitiyor. Ve bu güzel öğleden sonra bu güzel stat'tan hepinize hoşça kalın diyoruz. Evet Numan.
Benim için zevkti. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bir başka maçta tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın.